Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. <laughs> Bugün karşınıza arkadaşlar çok özlediğim, çok sevdiğim, bildiğiniz üzere ilk başlarda YouTube kanalımızın ilk açıldığı dönemlerde oynadığımız Silkroad Online ile geldim. Yeni bir serverda geldim arkadaşlar. Yaklaşık 5 ya da 6 aylık bir server dendi. Yani internet sitesinde o şekilde yazar. 1000-1200 kişilik bir online oyuncu statüsü varmış. Sizlere kaliteli güzel bir seri çıkartmak için indirdim bunu. Umarım güzel bir oyun çıkartabilirim sizlere. Bildiğiniz gibi Silkroad Online'ın yeri bizlerde çok ayrı. <laughs> Bunun ilk açıldığında verdiği şeyler bunlar arkadaşlar. Bunu birazdan gidip artı bastırtacağım sizlere. Biraz fazla iyi sanırım oyuncular. <laughs> O biraz korkuttu beni. Yani bayağı PvP server dedik ama tam PvP server sanırım bu. JenX Online arkadaşlar. Yazmışımdır mutlaka bir yerlere şu an sizlere. Bunu arttıralım hemen. Bu arada STR bow açtık arkadaşlar. <laughs> Attack rate. Damage. Damage. Attack rate. STR. Tamam, bu da yeter. Bu da yeter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kıyafetimiz böyle. Bunu bütün Silkroad oynayan arkadaşlarım bilir büyük ihtimal nasıl bir şey olduğunu. Hangi kıyafet olduğunu. Evet. <laughs> İlk bir bakalım kaç seviye alacak. Bunları da şimdiden açmayacağım. Belki ileride ihtiyacımız olur. Pet verdi bir tane. 5 seviyede açılacak. Bunları F2'ye koydum ben. O amelleri sizinle paylaşmadım. Biliyorsunuz bunu. T'ye basıp ayarlayabiliyorsunuz can potunuzu falanları filanları. De bu kıyafeti ben kostümü seviyordum. Keşke bunu vermeseydi. Bunun yerine başka bir şey verseydi keşke. Bunun bir anlamı kalsaydı ama bir şey değil, bu da güzel. Benim niye şeyim, kameram o şekilde duruyor burada? Snow Slave. Ha, bu böyle duracak mı? Bu belki de 100 level olacağız şimdi. <laughs> Bilmiyorum, bekle bakalım. 4 seviye. Snowflake. Bu ne acaba? Bu arada oyunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte öğreneceğim. Evet, STR'ye verdi, tamam. Sizlerle birlikte öğreneceğim arkadaşlar oyunu. Hiç oynamadım, araştırmadım. Güzel.
Seviyorum şu oyunu ya. STR bunda da adı bir başka olur. Bilenler bir bunu bana bir söylesin. Bu ne? Bol biz şey arrow. Aynen. Pet'i de açabiliriz arkadaşlar bu arada ama Pet'e şimdilik ihtiyaç duymadığım için ilerleyen zamanlarda açalım. O pet'in de süresi 3 günlük çünkü. Oh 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 oh. Ama seviye atlamak kolay sanırım. 1 çarpı 100 müydü? 1 çarpı 200 mü? Öyle bir şeydi. Vigor. Güzel de şeyler düşer ha. Force'dan da hemen fire'ımızı açalım. Fire'ımızı açalım. Tamam. Bu ikisi bizi götürür. Fire'da bu bizi götürür büyük ihtimal. Buradan yükseltiriz ihtiyacımız olanı. Aynen. Evet. Kaç arrow var bu arada? 10.000 arrow var. Arrow toplamamıza çok da gerek yoktu ama biz yine de toplayalım. Bu arada artı 3 set verdi arkadaşlar bizlere, gördüğünüz gibi. Artı 3 setimiz var. Seal of Star. Level 1'in tabii ki. 1 diklinin. Ama sıkıntı değil. Ben bunu basayım, biraz hızlanalım. Buradan yavaştan sağdan sağdan gidelim arkadaşlar. Oyunumuzu. Seviyorum şu oyunu ya. Bu arada Origin Online'da var arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Origin Online. Bu pek emek serverı değil. Bu biraz eğlence serverı ama kasalım bunu. Unique'ler olur. Bir şeyler olur. Origin Online'ı bildiğiniz üzere geçen senelerde oynayıp bırakmıştık. Her sene bana geliyor bu oyun oynama isteği. <laughs> Bu sene de geldi. Bakalım neler olacak. Var yani oyunda birileri var. Ne? Gift mi? Merchant. Ha, Potion'cuya gidip Potion'cuya gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir gidelim Potion'cuya, yeni 10 seviyenin şey. Ha, her 10 seviyede bize şey verecek. He, o zaman gitmemize gerek yok. Dur. Dur. 20'de gidelim. 20'de gidelim. Bekle. 20'de gidelim. Kaç XP geliyor bir tanesinden? Fena değil, fena değil. Fena değil.
Bu Snow Slave'ler neden var? Bunlar bir şey için ha. Soğuka götür diyor 10 tane. Bir bakalım neymiş bunlar. Bunları da toplayalım. Hem sizler de görmüş olsunuz arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Kim öldü lan? Aa, öldüm sandım ha, çok korktum. Bu arada full str gidecek arkadaşlar. Full str gideceğimiz için bunları buraya koyalım. Geri kalanlar değersiz çünkü. Neyse, Tiger'lara doğru gidelim. <laughs> Tiger. Seviyorum şu oyunu ya. Bakalım. Biraz şey atlayalım biz. Bu arada 4 milyon şey verdi bize arkadaşlar. Yeterlidir diye düşünmekteyim. Takdir edersiniz ki SP Farm bu oyunda çok önemli. Ama bu yetecektir diye düşünmekteyim. Evet, 13 seviye. Keşke şey yapabilsem ama. Kritikaller başladı. Bu saatten sonra onlar düşünsün. Susun lan. Bu saatten sonra siz düşün. Buradan akarak gidelim. Gerçi gidip bir sonraki seviyenin silahını alsam bu şey olacak çok ama çok gecikeceğim. Ama bir seviyenin silahıyla da gidilmez ya. Ben gideyim alayım en iyisi. Ben gideyim alayım. Potion'cudan gideyim direkt alayım. Belki de ışınlanca direkt veriyordur ama bir deneyelim, oyunu öğrenelim en azından. Her 10 seviyede bir verecektir diye düşünmekteyim. Bir 60-70 seviyeye kadar, sonuna kadar verir mi bilmiyorum ama oyunumuz kalabalıklaşmaya başlıyor. Bu saatlerde giren var demek ki. Potion'çı buydu değil mi? Aynen, Potion'çı bu. Talk to this person. Heh. Ha, kıyafet vermeyecek bu bize. Ha, kıyafet vermeyecek. Verecek. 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 <laughs> Bu oyuna hastayım arkadaş. Hasta. Bu oyunu benim için mi yapmışlar? Yine mi aynı silah? Ha yok, bu aynı değil. Ne bu? Bu daha iyi.
Ha dur. Işınlanınca direkt veriyor. Ha, Işınlanınca direkt veriyor arkadaşlar bu arada. Tamam. Devam o zaman. Bu arada strbow hakkında düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Strbow sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ben ilk oyuna Strobow'la başlamıştım. Gireyim içeri, belki şeyi görürüm buralarda. De buralarda Tiger falan çıkması lazım. Niye hiç Tiger yok buralarda ya? Tiger'lar neredeydi? Bu Cangan, aynen Cangan'da olması lazım. Oo. Karga, ha bunun vuranı bir sonraki seviyelerde açılacak. Oo, bayağı seviye atladım ha. Sos da düştü sanırım. Bakayım, sos gelmiş. Seal of Moon. Bu değerli olabilir bu arada. Seal of Moon. Bunu son sayfaya, koleksiyona ekleyelim. <laughs> Bu neydi bu arada? %60 dakikalığına %100 experience. Bu bize ileride ihtiyacımız olabilir. Ondan dolayı bunu böyle buralara bir yere alalım. Evet. Ben geldim. Madness Event 10 dakika, 10 dakika sonra delilik eventi başlayacakmış. Dediğim gibi arkadaşlar farklı farklı eventler de var bu serverda şu an. O hoşuma gitti zaten. 7/24 event olduğu söyleniyor. Yani eğlenceye odaklı bir server anlaşılan ve ben yani emek serveri de oynarız ama bu bir tık böyle, nasıl diyeyim size, böyle istediğim tarzda bir şey şimdilik. Emek serveri seven bir insanım ama buradan yavaştan gitsek mi acaba? Bir seviye. Aha burada var. Gel la buraya. Şşş. Snow. Gel gel gel, göstereceğim ben sana. Ha bak. Çıkıyor bir şeyler ya. Var var. Bir şey olacak da. Ne olacağını bilmiyorum. Bu arada bunun düzenini benim bir an önce düzen... Hepsinden de çıkmıyor. Ay götüm. Hepsinden de çıkmıyor ha. O zaman bu arada bize değerli bir şey verecekler arkadaşlar. Eğer hepsinden çıkmıyorsa değerli bir şeyler verecekler bize diye düşünmekteyim. Bunu da topluyorum da. Şeyde kaç para acaba? Oh. Tiger Girl mu?
Bu paraları keşke açsam toplatsam şeye de. Bu 17 seviye. Bir berzek şov yapar mıyım sizlere? TG'yi kesemem gerçi ben şimdi de. Bir skill'le TG kesilmez herhalde diye düşünmekteyim. Neyse şey açılacak. Berserk açılacak. Strongbow altınımız açılacak. Mind bow. Strongbow ve 2-3 tane daha şey açılacak. Bu adam hepsini temizliyor da oyunu kimin başladığının farkında değil sanırım. Biraz zorlanacak. Acaba Tiger Girl'ın ne yapıyorsun lan? Acaba Tiger Girl demesinin sebebi şey mi? Yani bu haritada çıkıyor gibisinden mi? Burada Uruchi demesi lazım. Bilmiyorum. Anlamadım. Otomatikmen gözüm oraya gidiyor. Mor bir şey görmek istiyorum şu an. Vay ben senin oturacağın yere sıçayım. Aa, burada snowflake'lere bak. Ha, burada çok mu çıkıyor demek? Olabilir bu arada. Buna birden fazla vuramıyorsunuz arkadaşlar görev şey olduğu için. Ve çıkmıyor da zaten. Hani diğer snowflake'ler? Şşş, gelin la bura. Madness Event 5 dakika. TG çıkmış. STR Tiger Girl hem de. Kanka ben 20 seviyede bir şey yapamam herhalde ya. 20 seviyede bir şey yapamam ben. Heh, çıktı bir şeyler. Bu snowflake'ler çok zor çıkıyor bu arada. Bunu büyük ihtimal ikinci bölüme kalır bu. Ben hemen devam edeceğim birazdan oynamaya da. Evet. Işınlanalım. Orada birinci bölümümüzü kapatalım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. JenX Online'da birinci bölümümüz. Yavaş yavaş sonuna gelelim. Bence devam ettirebileceğimiz bir seri. Bilmiyorum daha ne var ne yok. Devamı nasıl olur? Kimler var, kimler oynuyor? Çok mu adaletsiz, çok mu adaletli ama Denemeye değer bence arkadaşlar. Bu otomatik değişti mi? Aynen, otomatik değişiyor bunlar. Denemeye değer arkadaşlar. Ben gideyim. İkinci bölümü de bugün çekerim büyük ihtimal sizlere. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım heyecanlanmışsınızdır. Ya da gençliğini tekrardan yaşamak isteyen, <laughs> çocukluğunu tekrardan yaşamak isteyen arkadaşlarıma umarım güzel bir 20 dakika, 25 dakika falan geçirtebilmişimdir. Devamı yolda, merak etmeyin. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.